İkili dip formasyonu. İkili dip formasyonu fiyat seviyeleri eşit olan iki tane dip bulunan bir ortamda dipten dönüşü simgeleyen bir formasyondur. Bu iki dip arasında kalan en yüksek bölge boyun çizgisi olarak isimlendirilir. Daha önce de yaptığımız gibi buradaki mor çizgi boyun çizgisidir. Bu seviyenin kırılıp ardından bunun test edilmesi. Burada mesela bu seviye kırılmış, ardından diğer mumda bu seviye tekrar test edildiğini bu iğneden görebiliyoruz. Bu retestle birlikte bu yükseliş onayıyla bu formasyonun onay aldığını ve buradaki boyun yüksekliği kadar, bu formasyonun yüksekliği kadar daha doğrusu yukarı gideceğini öngördüğümüz bir yapı ve tam bu noktada bu kırılımla ve pullback'le birlikte bakın burada fiyatın hedefe ulaştığını ve tam o noktada yukarıdan baskı gördüğü bir konum olduğunu görebiliyoruz. Yani formasyona inananların bu noktada satış yapmasından ötürü buradaki bu kırmızı mumların oluştuğunu görebiliyoruz. Burada yapılacak olan hamle bu düşen e, dipten dönüş de aranacak şekilde bu ikili dip yapısını gördüğümüz vakit bu boyun çizgisinin direnç olarak önümüzde çalışabileceği, bu direnç olarak çalışabileceği boyun çizgisinin üstüne fiyatın çıktığı şu mumdan itibaren artık fiyatların tekrar bu boyun çizgisini test edebilme ihtimalini de göz önünde bulundurarak oradaki yükseliş onayı pullback ile birlikte işleme girmek ve buradaki bu formasyon yüksekliği kadar, bu iki dibin boyun çizgisine olan bu yüksekliği kadar ki marj alanını yukarıda hedeflemek doğru bir analiz, doğru bir strateji oluyor. Karlılığı yüksek, basit ve sıkça karşılaştığımız bir dönüş formasyonu olarak karşımıza çıkmaktadır. İkili tepe formasyonu teknik analizde yine en popüler formasyonlardan biridir. Boğa trendi sonrasında düşüş yönünde bir pozisyona girmek için veya eldeki mevcut enstrümanların karını korumak için kullanılır. Fiyatlar daha çok dönmeye başladığı zaman tepelerde bu formasyona rastlanır. Burada gene aynı şekilde fiyatlar öncelikle birinci tepeyi oluşturur ve ardından biraz düşüş sergilerler. Ardından tekrar bir yükseliş sergileyerek ilk oluşturduğu tepeyi geçemediği noktadan geri dönmeye başladıkları vakit artık fiyatlarda düşüş baskısı hakim olur ve boyun çizgisi hattı olarak gördüğümüz burada destek hattı aşağı kırılması, altında mum kapatması koşuluyla buradaki yükseklik kadar, formasyon yüksekliği kadar fiyatların aşağı gitmesi beklenir. Burada da ilk etapta kırılmış, devamında retestle aynı kırıldığı seviye test edilmiş ve formasyon neticede hedefine ulaşmış. Biz böyle durumlarda ne yapacağız? Biz tepe noktalarda artık fiyatların yükseldiği, para kazandığımız noktalarda ikili tepe gibi form yapılarını görüyor isek artık orada artık tehlike çanları çalmaya başlamıştır. Kar realizasyonları yapılabilir ya da aşağı yönlü pozisyon açılabilir şeklinde piyasayı okuyacağız. Üçlü tepe formasyonu. Üçlü tepe formasyonu çift tepe formasyonunun özelliklerini taşır. Yükselen bir trendin sonunda oluşur gene aynı şekilde. Çok sık görülen bir formasyon değildir. Tepe noktaları birbirine yakın üç tane tepeden oluşuyor. Aynı burada gördüğünüz şekilde. Çift tepe yaptıktan sonra ikinci tepeden aşağı doğru hareket eden fiyatın destek seviyesini, yani burayı kıramayıp üçüncü bir tepeye gittiği bir e, koşulda oluşuyor. İşlem hacmi üçüncü tepede en düşük seviyesinde oluşuyor tabii ki. üç tepe tamamlanıp artık destek seviyesini tutmadığı noktada, destek seviyesinin kırıldığı noktada bu sefer sert bir şekilde hareket oluyor. Çift tepeye göre daha da sert bir şekilde fiyatlar aşağıya doğru inebiliyor. Burada yapılacak olan hareket şu. Birinci ve ikinci tepe oluşumunu gördükten sonra zaten bu desteğin altına stopla işlemlere devam etmek gerekiyor. İkinci tepeden sonraki üçüncü tepeye gidip fiyatların buradaki e, iki tepenin üstüne çıkamadığını gördüğünüz noktada doğru olan hareket bu iki tepeye karşılık gelen bu seviyelerde eldeki mevcut olan enstrümanı satmak doğru ve bu noktanın üstüne geçip üstünde mum kapatabilecek mi, kalıcı olabilecek mi diye bakmak doğru olan hamle. Devamında baktık ki bunun üstüne geçemiyor, yani bir üçüncü bir tepe oluşma sırasında, üçüncü tepenin oluşma esnasında artık yeni bir e, marj alanı açılmıyorsa, yani buradaki ikili tepeye denk gelecek destek seviyesinin üstünde mum kapanışları başlamıyorsa artık bu üçüncü tepede eldekileri satmak doğru bir hareket olacaktır. Üzerine geçer fiyatlar. Artık üzerine geçtikten sonra, üzerinde mum kapattıktan sonra oradan tekrar onu alıp burada destek stoplu yukarı taşıyabilirsiniz. Ama üçüncü tepeye gidiyorsa fiyatlar ve üç, ikili tepe eşiğini geçemiyorsa artık oradan aşağı dönüş daha sert olabilir. Bir haberle, beklenmedik bir durumla Daha sert aşağı yönlü hareketler gelebilir. Burada olduğu gibi mesela görebiliyorsunuz. İkili tepede daha zarif, daha hafifti e, hareketler. Ancak burada çok sert bir düşüş olmuş. Bu şekilde formasyon yüksekliği kadar hedef gelebiliyor. Aşağı yönlü işlemlerde de kullanılabilir. Bir üçlü tepe formasyonunun bulunduğu bir enstrümanda fiyatların aşağı döndüğünü gördüğünüz noktada aşağı doğru short işlem açıp boyun çizgisinin üstüne stop seviyesi koyup aşağı doğru kar al şeklinde hedef seviyesini bekleyebilir, okuyabilirsiniz. Üçlü dip formasyonu aynı şekilde üçlü tepe formasyonunun simetriğidir. Çift dip formasyonunun özelliklerini taşır. Düşen trendin yine aynı şekilde sonunda oluşur. Yani dipten dönüşte aranacak bir formasyondur. İkili dip formasyonuna göre üçlü dip formasyonunun e, hareketi daha serttir. Yukarı doğru daha net hızlı dönüşler yapar. Buradan da görebilirsiniz. Eğer ki boyun çizgisi karşılığı olan, yani direnç olarak karşımıza çıkan bu formasyon direnç hattı yukarı geçilip onay alındığında, onay neydi? Direncin yukarı geçilip tekrar orayı test etmesi ve akabinde yukarı devam etmesi. Yani burada gördüğünüz şu şekilde bir hareketle N hareketiyle yukarı devam etmesi oluştuğunda bilmemiz gerekir ki buradaki bu formasyon yapısının yüksekliği kadar, H kadar buradaki hedef seviyesine fiyatın gitmesi muhtemeldir olarak okuruz ve burada da o şekilde olmuş ve formasyon hedefine gittikten sonra bakın burada tam olarak nereden direnç görmüş. Burası mesela daha yukarıda devam etmiş. Ancak ilk etapta şuradaki kırmızı görünüm, yani mumlardaki bir düşüş emaresi burada aslında formasyona uygun hareket eden kişilerin yapmış olduğu kar realizasyonu.